KucukRobotçuk'a hepiniz hoş geldiniz. Gecenin köründe. Bugün keşfettiğim basit bir plugin'i göstereceğim. Tamamen amaç bu. Videoları paylaşıyordum. Tam şeyi çevirirken aklıma geldi. Skyfall'unu da yapmıştım. Ben dedim bir de KucukRobotcuk da olsun. Şu WordPress logosunu değiştirelim. Şu mantık çok basit. İsmini unuttum be. Yellow mu White Label mıydı? White'tı sanki ya. Yellow Label Newton'un çayı. White Label sanki. Hemen buluyoruz. Tabii otomatik düzeltme. White Label CMS. Eklenti çok basit bir şey zaten. Kuracağız. Aslında ismini vermem yeterli. Artık bunu hani nasıl kurulduğunu bilmeyen yoktur ama bazı eklentiler gerçekten çok uğraştırıyor insanı. Yani arıyorsunuz gerçekten. Ortada video bir şey yok. Simgesini bile yapmaya üşenen adam götürüp video mu yapacak diyorsunuz. Ama çıkıyor. Simge o kadar uyuz bir şey ki. İnsanlar videolarını şeylerini yapıyorlar. Simgesi olmayan eklentilerin nasıl kullanıldığını arıyorsunuz. Her neyse, çok dağıldım. Anlatmak istediğim şey, eklentiyi etkinleştirmek bazen yeterli olmuyor ismini bilip. Şimdi ayarlarda White Label CMS diye bir, tabi böyle olmaz. Evet, buradan whoops, hata vermezse süper olur. Peki The Skyfallen Company yazabiliriz ya da bence şey olsun. Böyle yapalım. Peki https skyfallen.com. Peki ne yazabiliriz mesela? KucukRobotcuk.com. Her şey eziyet şuna ya.
Videodan önce de dandirik bir logo kaydetmiştim. Evet. Peki KucukRobotcuk yazabiliriz. Bence hiçbir şey olmaz. Login sayfası zaten burada değil. Save diyebiliriz. Peki bunu yaptık. Süper. Bu arada iPad kullanıyorum, evet. Admin bar logo. Şunu bir deneyelim. Yazıyı ekle. Save. How the text dediği şuradaki şey yazı. Ha, bence gayet hoş duruyor. Sadece o beyazlıklarından kurtulmak gerekli. Ona rağmen o kadar kötü durmuyor ya. Çoğunuz fark etmemiştir bile belki onu. Yine şu yazı olabilir bence. Bakalım olmuş mu? Çok fazla yerde marka şey var. Dashboard'da bir tane widget falan oluşturabiliyorsun. Çok bunun özellikleri falan var ama ben o kadar uzatmıyorum işi. Evet, benim kullandığım bu Custom Admin Interface adlı pluginle çakışıyor. Şu şekilde onu kaldıralım. O zaten bunun ilkel versiyonuydu. Göstermiş olayım. Sonra da videomuzu bitirelim. Ne kadar çok var. Eğer isterseniz bu pluginlerin hepsinden bahsetmemi, bunlardan da bahsedebilirim. Yakın zamanda Skyphone ID'yi nasıl yaptığımı, o sitenin WordPress'te nasıl çalıştığını vesaire bahsedeceğim. Custom login logo yanlış şeyi devre dışı bıraktık. Peki. Deactivate desek yeterli. Evet. Burayı da bu şekilde düzenlemiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, o beyazlıktan bahsediyordum. Tam burada mahvoldu. Peki, görüşmek üzere. Hoşça kalın.